Çok mu problem? Oo, satayım. Aa. Bu Slenderman'deki şeyler değil mi, kayalar? Evet, o ünlü kayalar. Merhaba kayalar. Abi. Dakika bir gol bir. Aa. Aa. You are already dead. Zaten ölüsün. Hadi. Ben ayinli yere geri gidiyorum arkadaş. Lanet olsun sana oyun. Öldüm. Olmadı. Kazanmıyorum. Nereye geliyorum? Vurdum, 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 vurdum. Cici, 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 bitch. Ne oluyor? Hangisi benim kalem? Dur. Lan. <laughs> Korner mi atıyor? Görünmüyor. Abi. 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 Ne oldu? Abi bu kız beni öldürür. Bak hep aynı şey oluyor. Sakın sakın öpme beni. Oha, sürekli çikolata çıkartıp veriyorum kadına. Kıza. Hepsini de poposuna sokuyor. Defol git, Allah belanı versin. Şaka. Abi. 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 Tamam.
Ay! O neydi? O neydi? O neydi? Aşama kaydetmeyi seviyorum. Şaka yap. Oo, zıpladı! Zıpladı! Zıpladı, kapıda kaldı. Kapıda kaldı, ne oluyor? Ne yapıyor orada? Ya mantık hatası, kapı açıyor, zıplıyor. Aa! Abi yine açtı kapıyı bu. Sen ağzını kırardım da. Kapı. Aa!
Help. Huh. Sexy time.
Kutusu. Hmm. Onu nasıl satayım, canavarmış o. Şaka yap, çıplak adam. Ay, o ne, bir tane daha çıkmış. Oo! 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 Sıçtım ağzına. Sıçtım beynine. Yine tükürdüm her yere. Bir dakika, anahtarı aldım mı? Aldım. Ne anahtarıymış bu, ona göre koşacağım. Inner cellar key. Heh. Nereye gitmeliyim?
Bir tek dileğim.
Arkamda mı acaba? Bakın abi. Ne olur pil bitme şimdi değil, pil bitme şimdi değil. Ne olur görmesin, ne olur görmesin. Aaaa, geliyor. Oo! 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 Oo, saklan, saklan. Buraya gelmemiştik galiba. Korkmadım. Hiç korkmadım. Niye korkayım ki?
E buraya gittik zaten. Sol var mı buradan? Yer kafa. Oha, içinden geçtim. Evet, duyabiliyorum seni. Seni duyabiliyorum. Seni duyabiliyorum. Onda problem yok. Seni duyabiliyorum. Seni duyabiliyorum da arkamda Lemoştiniyer var. Arkana bakma. Arkana bakma. Arkana bakma. Geliyor. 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 Kapı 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 kapı, lanet olsun kapı. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aaaa! Evet herkese merhaba Orkun. Bu izlediğiniz video için yaklaşık bir hafta uğraştım. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, favorilere eklemeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolarımı kaçırmamak için de abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.